Allah'ım yapımında sona doğru gelinen devletimizin desteğiyle konutlarımızı, işyerlerimizi, binalarımızı planlandığı zamanda yapıp teslim etmeyi nasip eyle. Allah'ım yapılacak camilerimizi de saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın işaretiyle, devlet millet el birliğiyle, hayırseverlerimizin destekleriyle yapmayı nasip eyle. Allah'ım depremde vefat eden kardeşlerimize rahmet eyle. Geride kalanlara acil şifalar nasip eyle. Allah'ım devletimizi güçlü ve kuvvetli eyle. Gücümüzü, kuvvetimizi hak yolunda, adalet yolunda kullanmayı nasip eyle. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımız başta olmak üzere bütün devlet büyüklerimize güç kuvvet ver. Bizim de onlara görevimizi en iyi bir şekilde yaparak, dua ederek destek olmayı nasip eyle. Amin.
Butonlar önünüzde. Beraberce butonlara basın ve hemen kura çekimine geçmiş olalım. Ya Allah! Bismillah. Beğendin mi?
Çok güzel.
Hayırlı olsun. Evet.
Sayın Cumhurbaşkanım, Malatya'dan saygılarımızı arz ediyoruz efendim.
Sağ ol.
Şükranlarımızı arz ediyoruz.
Teşekkür ediyorum.
Minnettarız efendim.
Şu anda anahtarı hak sahibi olan hanım kardeşime ve eşine teslim ediyoruz.
Sizi çok seviyorlar Cumhurbaşkanım. Al bakalım. Bak, dede anahtar verdi. Evimizin anahtarı.
Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun inşallah.
Gençlerimizin geleceğinin teminatı, aydınlık yarınlarımızın mimarı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan hak sahibi ailelerimizin anahtarlarını teslim etmekte. Evet, Avseren ailemizi de alıyoruz böyle arka tarafa doğru lütfen. Evet, Gül ailesinin de anahtarları, yeni haneleri hayırlı olsun. Çok teşekkür ediyoruz.
Hazır mıyız? Maşallah. Adıyaman bugün bir başka. Gençler, hazır mıyız? Makaslar bekarlara çeyiz hediyesi olarak kalacak.